Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar her şeyi tek atan kılıç yapacağız arkadaşlar. Bunun için on like istiyorum arkadaşlar. Böyle videolar gelmesi için arkadaşlar on like istiyorum arkadaşlar. Bir şey değil ki on like. on like ne ki arkadaşlar? Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ben komut bloğunun şeyini vereceğim. Linki. Arkadaşlar diğer blok fark etmez arkadaşlar. Bir tane blok alın yine de bakayım. Aynen fark etmez ama redstone bloğu olursa arkadaşlar bayağı şey işte şalter koyulmaz arkadaşlar. Onun için arkadaşlar işte arkadaşlar ben şeyi de vereceğim açıklamaya, silelim. Arkadaşlar yapıştıralım. Tamam diyoruz. Böyle şey çıkıyor arkadaşlar. Yanına bir tane blok koyuyoruz. Şalter koyacak. Böyle yanına koyacak bir blok fark etmez. Arkadaşlar sağ tıklıyoruz. Ve kılıç geliyor. Ve kaç? yüz altmış beş virgül yetmiş beş vuruyor. İnanmazsanız deneyelim. Bir dakika. En çok şey Blaze. Blaze'e vurulan. Yumurta neydi? Heh. Bakalım. Hepsini deneyelim. Blaze'i alalım. Magma küpü. Cadı. Bu ne gel bilmiyorum, hatta unuttum. Domuz. Evet arkadaşlar. Ha.
Ha. <clears throat> Peki, hepsini deneyelim. Tamam. Creeper bitti. Şunlar. Al. Önce şundan başlayalım. Gitti. Yallah Seydi. Yallah, yallah. Yallah, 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 yallah. Bakın beyler. Hepsine tek atıyor. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.